Sorgulamak lazım. Bu medeniyet suçludur. İnsana zarar vermiştir. İnsanı tanımayanlar tarafından kurulmuştur. Yani Batı medeniyeti suçlu bir medeniyet. Tarihin hiçbir döneminde bu kadar günah ve suç işlenmemiştir. Tarihin hiçbir döneminde insanoğlu bu kadar buhrana düşürülmemiştir. Tarihin hiçbir döneminde psikiyatristlerin kapısında bu kadar kuyruk olmamıştır. Dünyada hiçbir zaman böyle bir durum olmamıştır. Ne akrabalık kaldı, ne komşuluk kaldı, ne hak hukuk kaldı. İnsanın tek düşündüğü şehvetleri oldu. Biraz daha mal, biraz daha şehvet, biraz daha zevk, sefa. İnsanın hayvani yönü öne çıkartıldı. İnsanın meleki yönü, ruhani yönü geriye bırakıldı. Halbuki insan insan yapan maneviyatıdır. O dediklerin hayvanda da var. Şehvet hayvanda da var. Yeme içme arzusu hayvanda da var. Çiftleşme hayvanda da var. İnsan insan yapan bu değil. İnsan insan yapan maneviyatıdır. Batı medeniyeti insanın sadece maddi yönünü dikkate almıştır. İnsanın manevi yönünü dikkate almamıştır. Ve bu yönden de suçludur. İnsana uygun da olmamaktadır.